Ben bu kısa seyahat haberlerinden sonra Hutbe-i Şamiye'den bir yer okumak istiyorum ve onunla alakalı dinlediğim bir hatırayı da anlatmak istiyorum. Bugün e, Abdullah abi de özetliği vermişti. bin dokuz yüz elli bir senesinde Üstadımız Emirdağ'ında Arabi Hutbe-i Şamiye'yi Türkçe'ye tercüme edecek. Üstadımız söyle ağabeyleri de yazıyordu. Onlardan birisi Abdullah Yeğen ağabeydir. Hazreti Üstad bu El Hutbeti Şami'nin Arabi olan kısmını bildiğiniz gibi Şam-ı Şerif'te ve Mescid-i Emevi'de bir cuma günü Şam hutbesi olarak iraat etmiştir. Ali Sert hocamdan bir vesileyle dinlediğim hatırayı Konya'ya gittiğim zaman Molla Fahrettin Hoca'ya sordum. Baktım o da aynı istikamette beyanda bulundular. Şimdi iki hocamızın verdiği malumatları birleştirerek bir özet yaptıktan sonra buradan kısa bir bahis okuyacağım. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin Şam-ı Şerif'e gideceği belliydi. Bunu daha önceden Şamlılar ve ulema biliyordu. Zaten bununla alakalı kitabın başında da girizgah bölümünde de kısacık şöyle bir not var. Bu Hutbe-i Şamiye eseri Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin otuz beş yaşındayken Şam'da Şam ulemasının ısrarı üzerine Cami Emevi'de iraat ettiği bir hutbedir. Çok büyük bir ehemmiyet haiz olması hasebiyle o zaman Şam'da bir hafta içinde iki defa tab edilmiştir. Bilahare müellif Bediüzzaman Said Nursi tarafından bin dokuz yüz elli bir senesinde tercümesi neşredilmiştir. Şimdi <clears throat> güzel ulema camide mevcut, on bin kişilik bir cemaat camide mevcut. Bu arada o ulemanın içinde bulunanlardan bir tanesi de hemen bütün Suriye'deki muhaddis olarak bilinen Şeyh Bedrettin Efendi'dir. Aslında hem Ali Sert hocamız hem de Fahrettin Hoca'nın verdiği malumata göre Şeyh Bedrettin Efendi münzivi bir insandır. O sadece kendi hücresine ikamet ediyor, misafir de kabul etmiyor. Sadece hizmetinde bulunanların muavetiyle inzivagahına en yakın olan camiye cuma namazını eda etmek düşüncesiyle gidiyor ve geliyor. Bunun haricinde dışarı çıkmadığı gibi insanları da kabul etmiyor. O tarihlerde ismini hatırlamaya çalıştım fakat aklıma gelmeyen bir zat var. O ravilerle beraber otuz bin hadisi şerifi ezbere biliyordu. Halbuki diyorlardı bu rakam Şeyh Bedrettin'in hafızasına nispet edildiği zaman çok daha az bir rakamdır. Ve Şeyh Bedrettin Efendi Bediüzzaman Hazretleri'nin Şam-ı Şeref'e geleceğini, Mescid-i Emevi'de böyle bir hutbe iraat edeceğini duyunca öteden beri devam ede gelen adetini değiştirecektir. Hizmetinde bulunanlara beni bu cuma günü Mescid-i Emevi'ye götürünüz, ben de bu genç hocayı dinlemek istiyorum diyecektir ve dinleyecektir. Daha sonra inzivagahına döndüğü zaman Şeyh Bedrettin Efendi'ye soracaklar. O ise kanaatini şöyle özetleyecektir. Ben bu genç hocayı dinledim. Artık bu bütün İslami ilimlerde bir sondur. Daha hiçbir kimse bunu geçemez. Dolayısıyla yani Bediüzzaman Hazretleri zaten fiili cihadıyla Nur Risaleleri, her suale verilen cevabı, hafızasında kütüphanelere beraber hıfz kitapları, takvası vesaire vasıflarıyla beraber zaten bunu teyit ediyor. Ama bununla beraber dikkat edilirse Bediüzzaman Hazretleri İslam ümmetinin en güzide kabiliyetlerinin takdiri, tebriki ve böyle kadir şinas ifadeleriyle emin ellerle İslam ümmetine ulaşıyor.
Şeyh Bedrettin Efendi böyle diyor. İşte Ömer Nasuh Bilen Hoca şöyle diyor. Bir başkası böyle diyor. Bakıyorsunuz mesela konferansta ifadelerini okuduğumuz, Emirdağ Reykası'nda beyanatını okuduğumuz Ali Ekber Şah, Sind Üniversitesi Dekanı. Bediüzzaman Hazretleri'ne ziyaretten sonra fevkalade güzel ifadelerde bulunuyor. Yani onlar bulundukları yerlerde bazen bir cemaatin, bazen bulunduğu beldenin en güzide kabiliyetidir ve en güzide kabiliyetler Bediüzzaman Hazretleri'nin müstesna meziyetlerini nazara veriyorlar. Böylece Bediüzzaman Hazretleri de emin diller ve ellerle, müştehir hizmetleriyle bize kadar geliyor. Elhamdülillah. Ve Bediüzzaman Hazretleri bu El Hutbe-i Şamiye eserinin beşinci kelimesinde böyle İslam cihadını, aşkı İslam'ı, aşkı hizmeti ifade ederken, istat ve kabiliyetlerimizi tahrik eden gayrete gelirken şöyle diyor. Meşvereti şeriyeden aldığım ders budur. Şu zamanda bir adamın bir günahı bir kalmıyor. Şu zamanda bir adamın bir günahı bir kalmıyor. Bazen büyür, sirayet eder, yüz olur. Bir tek hasene bazen bir kalmıyor, belki bazen binler derece terakki ediyor. Bunun sırrı hikmeti şudur. Hürriyeti şer'iye ile meşvereti meşru'a hakiki milliyetimizin hakimiyetini gösterdi. Hakiki milliyetimizin esası ruhu ise İslamiyet'tir. Nüfus cüzdanlarımıza milliyeti T nokta C nokta. Osmanlı Devleti zamanındaki milliyeti iki nokta üst üste İslam. Bediüzzaman Hazretleri de diyor, hakiki milliyetimizin esası ruhu ise İslamiyet'tir. Ve Hilafeti Osmanlı ve Türk ordusunun o milliyete bayraktarlığı itibariyle o İslamiyet milliyetinin sadefi ve kalası hükmünde Arap ve Türk hakiki iki kardeş o kale kutsiyenin nöbettarlarıdırlar. İşte bu kutsi milliyetin rabıtasıyla umum ehli İslam bir tek aşiret hükmüne geçiyor. Aşiretin efradı gibi İslam taifeleri de birbirine uhuvveti İslam ile mürtebit ve alakadar olur. Birbirine manen lüzum olsa maddeten yardım eder. Güya bütün İslam taifeleri bir silsile nurane ile birbirine bağlıdır. Nasıl ki bir aşiretin bir ferdi bir cinayet işlese, o aşiretin bütün efradı o aşiretin düşmanı olan başka aşiretin nazarına müttehem olur. Güya her bir fert o cinayeti işlemiş gibi o düşman aşiret onlara düşman olur. O tek cinayet binler cinayet hükmüne geçer. Eğer o aşiretin bir ferdi o aşiretin mahiyetine temas eden medar iftar bir iyilik yapsa, o aşiretin bütün efradı ona da iftihar eder. Güya her bir adam aşirete o iyiliği yapmış gibi iftihar eder. İşte bu mezkür hakikat içindir ki bu zamanda hususan kırk elli sene sonra seyyiye fenalık işleyenin üstünde kalmaz. Belki milyonlar nüfusu İslamiye'nin hukuklarına tecavüz olur. kırk elli sene sonra çok misalleri görülecek.
Ey bu sözlerimi dinleyen, bu cami Emevi'de kardeşler ve kırk elli sene sonra alem İslam Camii İhvan-ı Müslimin. Biz zarar vermiyoruz. Fakat menfaat verme iktidarımız yok. Onun için mazuruz diye böyle özür beyan etmeyiniz. Bu özrünüz kabul değil. Tembelliği ve ne melazimli çalışmamanız ve İttihat-ı İslam'ı, Milliyet Hakkı İslami ile gayrete gelmediğiniz size için gayet büyük bir zarar ve bir haksızlıktır. Ben bir zamanlar bu Bürüke ağalarıyla fazla meşgul oldum. Hacı Faris, Hacı Ali, Yusuf Oflaz, Fevzi Kartal, Nadir Kartal, Kinyas Kartal ve diğerleri. Şimdi mütemadi bu münasebetlerimle onların içerisinde en önce daha çok Yusuf Oflaz'a yaklaşabildim. İki oğlu <clears throat> önce derslere gelmeye başladı. Daha sonra da Yusuf Oflaz'ın bize karşı olan şefkati arttı. Bürüke aşireti bünyesinde Yusuf Oflaz'ın elli iki tane köyü vardır. Bu köyün sevk ve idaresi kanun şeklinde Yusuf Oflaz'da biter. Bir gün gittim. Dedim Yusuf amca, ben senin ahiretinden biraz korkuyorum. Onun konuşması biraz farklıydı. Neden? Neden? Böyle değişik bir şey konuşuyor. Şimdi siz ahirete gideceksiniz. Bediüzzaman Hazretleri senin yakana yapışacak. Sana diyecek ki Yusuf Efendi, senin elli iki tane köyün vardı değil mi? Diyeceksiniz. Evet. Peki sen bu iki oğlun önüne bu uçarı katsan, bu iki oğlun gitse bu elli iki tane köye, senin fermanı götürse, dese ki vallahi babam emrediyor. Bu uçar Seyda Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerinden size takrir edecek, siz de bunu dinleyecek, Bediüzzaman Hazretleri'ne hürmet edeceksiniz. Babam bunu istiyor dese, dese idiniz. Bütün bu elli iki, elli iki köyün insanı ise dinler miydi, dinlemez miydi? Ne diyeceksiniz üstada? Dinlerdi diyeceğim. Peki dediniz mi? Demedim. Peki ahirete üstad yakanıza yapıştığı zaman Bediüzzaman Hazretleri'ne nasıl cevap vereceksiniz? Oğlan bize İsmet. Oğlum İsmet! Ben Seyda Bediüzzaman'a korkuyorum. Belki bugün öleceğim. Hemen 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 hemen. O gün attılar köylere gittiler. Önümüzdeki pazar günü elli iki tane muhtar geldi. Bak şey Van'a. Cemaatten sekiz grup artık her akşam sekiz köye gidiyorduk. Bugün akşam sekiz köy, ertesi sekiz köy, ertesi sekiz köy. Şimdi bu çalışma biraz iştihar bulunca bir de baktık şimdi aslında Van'daki cemaatimizin net yüzde altmışı Küresel aşiretine aittir. Bu aşiretin asıl ekseriyeti İran'dadır, daha azı Türkiye'dedir. Ve oldukça da geniş bir sahayı işgal ediyorlar. Mesela Çaycı Mina Bey, doğulu şu anda hayatta bulunan Abdullah abimiz ve diğerleri, Sevgiler, Abdullah Çayırlar vesaire de bu aşiretin ileri gelenlerindendir. Mehmet Yavuz Can abi bu aşiretin ileri gelenlerindendir. Muharrem Ergenoğlu bu aşiretin ileri gelenlerindendir. Mesela bir Alaköy var, belki yüz elli hane gelmiş bana, şu anda belki beş yüz hane kadar daha var. Hepsi Risale-i talebeleridir ve aşiretin büyük köylerinden bir tanesidir. Sonra onlar kendi aralarında bir toplantı yaptılar. Dediler ki bu Yusuf Oflaz'a bağlı köydeki formülü Küresin aşiretinde tatbik edeceğiz.
Şimdi kısa bir zaman içerisinde Allah, her akşam otuz grup olsa yine bu köylere ulaşmamız mümkün olmuyordu. Yani azıcık bir gayretten sonra e, birazcık böyle sakitane sükutana duranların birden celallendiğini ve kısa zamanda büyük mesafeler ulaşıldığını görüyorum. Mesela ben bin dokuz yüz yetmiş dokuzdu Van'a ulaştığım zaman Muhammed Kasım Arvasi ki bütün Arvasilerin seyitler cemaatidir, en önden gelenleri. Hatta hatta Bediüzzaman Hazretleri hani Davud Salat tabir eden vatan hasreti benim memleketim, madem öleceğim memleketimde öleyim diye Van'a gittim diyor. Halbuki Üstad Bitlislidir. Fakat sonradan öğreneceğiz ki Bediüzzaman Hazretleri annesi Nuriye Hanım Arvasi ailesindendir. Dolayısıyla baba cihetinden Hazreti Hasan, anne cihetinden Hazreti Hüseyin'i ve Arvasilerden oraya dayanıyor. Dolayısıyla bu Arvasi ailesinin bir noktada böyle bir ittisali olunca Muhammed Kasım Arvasi de onların ileri gelenleri o zaman hem müftü hem üstadımız çok ziyaret etmiş. Kendi ifadesince üstadımızın büyük böyle iltifatlarına maruz kalmış. Ben kendisi bir bayram münasebetiyle tanıdım. Sonra makamında ziyaret ilahir. Bir gün o bir teklifle karşılaştı. Sonra dedi ki, dedi benim evladım camiye girdim. Bakıyorsun ki Muhammed Kasım Arvasi kürsüde konuşuyor. Diyeceksin hocam lütfen aşağı ininiz. Çünkü bizim haddimiz Seyyid Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerinden yapılan sohbeti takip etmektir. Sen haftanın bütün günlerinde ve beş vakit namazda mezunsun. İstediğin camide istediğin gibi konuş. Sonra dedim hocam ben alışmışım Risale-i Nur diye diye, Bediüzzaman diye diye konuşmaya. Bu üslubu da muhafaza edebilir miyim? Vallahi dedi bu ihtimal hiç aklıma gelmemişti. Bu ahir zaman alametidir. Dedi nasıl istiyorsan öyle konuş. Ancak bir şeye dikkat et. Bakıyorsun ki uzaktan Yusuf'e gözüktü. Sen bildiğin üslup üzerine devam et. Ancak birisiyle bana bir haber gönder ki Yusuf'e uzaktan gözükmüş. Ben onun hakkından gelirim. Sen yoluna devam et. Hakikaten böyle birkaç sohbette ben de Muhammed Kasım Efendi'nin böyle bazı meziyetlerinden, üstadımızla alakalı bazı hatıradan bahisle bana böyle bir konuşma imkanı da verdi. Kendisine alenen teşekkür ve dua ettim.
O şeyi de on iki Eylül'de seni sokuşta Mehmet'in yanındayken kendinin işte Hacı Efendi neredeyse Yusuf'da indim bir ağlama var.
Ha, demek kalbi istenmiş. Ondan sonra artık baktım ki derslerimiz bir anda en büyük salon almıyordu. Çünkü artık çoklukla Arvasiler derse geliyorlardı. Yani buradaki satırlar böyle birkaç böyle cüz'i müdahaleden sonra meydana gelen külli gelişmeleri hatırlatı, tekrarlayayım. Üstad diyor, iyi bu sözlerimi dinleyen bu camiye mevdeki kardeşler ve kırk elli sene sonra Alem İslam Camii'de İhvan-ı Müslimin. Biz zarar vermiyoruz. Fakat menfaat verme iktidarımız yok. Onun için mazuruz diye böyle özür beyan etmeyiniz. Bu özrünüz kabul değil. Tembelliğiniz ve ne melazim çalışmamanız ve İttihat-ı İslam ile millet-i hakiki İslam ile gayrete gelmediğiniz sizler için gayet büyük bir zarar ve bir haksızlıktır.
İşte seyyiye böyle binlere çıktığı gibi bu zamanda hasene, yani İslamiyet'in kutsiyetine temas eden iyilik yalnız işlere münhasır kalmaz. Belki o hasene milyonlar ehli imana manen fayda verebilir. Hayatı manevi maddiyesinin rabıtasına kuvvet verebilir. Onun için neme lazım deyip kendini tembel köşeye atmak zamanı değil. Ey bu camideki kardeşlerim ve kırk elli sene sonraki Alem İslam Mescidi Kebir'indeki ihvanlarım. Zannetmeyiniz ki ben bu ders makamına size nasihat etmek için çıktım. Belki buraya çıktım, size olan hakkımızı dava ediyoruz. Yani Kürt gibi küçük tayfelerin menfaati ve saadeti dünyeviyeleri ve uhreviyeleri sizin gibi büyük ve muazzam tayfa olan Arap ve Türk gibi hakim üstadlara bağlıdır. Sizin tembelliğiniz ve füturunuz ile biz biçare küçük kardeşlerimiz olan İslam tayfeleri zarar görüyoruz. Hususan ey muazzam ve büyük ve tam intiba gelmiş ve gelecek olan Araplar! En evvel bu sözlerle sizinle konuşuyorum. Çünkü bizim ve bütün İslam taifelerinin üstadlarımız ve imamlarımız ve İslamiyet'in mücahitleri sizlerdiniz. Sonra muazzam Türk milleti o kutsi vazifenize tam yardım ettiler. Onun için tembellikle günahınız büyüktür ve iyiliğiniz ve haseneniz de gayet büyük ve ulvidir. Hususan kırk elli sene sonra Arap taifeleri Cemahir Müttefiki Amerika gibi, Amerika Birleşik Devletleri eyalet sistemi, eyalet birliği gibi en ulvi bir vaziyete girmeye, esarete kalan hakimiyeti İslamiye'yi eski zaman gibi küre arzın nısfında belki ekserisine tesisine muvaffak olmanızı rahmeti ilahiden kuvvetle bekliyoruz. Bir kıyamet çabuk kopmazsa inşallah nesaati görecek. Sakın kardeşlerim tevehhüm tahayyül etmeyiniz ki ben bu sözlerimle siyasete iştigal için himmetinizi tahrik ediyorum. Haşa! Hakikati İslamiyet bütün siyasetin fevkindedir. Bütün siyasetler ona hizmetkar olabilir. Hiçbir siyasetin haddi, haddi değil ki İslamiyet'i kendine alet etsin. Ben kusurlu fehmimle şu zamanda Heyeti İçtima İslamiye'yi, İslam camiasını, ümmetini, taifelerini çok çark ve dolapları bulunan bir fabrika suretinde sabır ediyorum. O fabrikanın bir çarkı geri kalsa yahut bir arkadaş olan başka bir çarka tecavüz etse makinenin mihaniketi bozulur. Onun için İttihat İslam'ın tam zamanı gelmeye başlıyor. Birbirinizin şahsi kusurlarına bakmamak gerektir. Bunu da teessüf ve teellümüne size beyan ediyorum ki ecnebilerin bir kısmı nasıl kıymetdar malımızı ve vatanlarımızı bizden aldılar, onun bedeline çürük bir fiyat verdiler. Aynen öyle de yüksek ahlakımızı ve yüksek ahlakımızdan çıkan bu hayatı içtimaya temas eden seciyelerimizin bir kısmını da bizden aldılar, terakkilerine medar ettiler. Ve onun fiyatı olarak bize verdikleri sefihane ahlakı seyyiyeleridir, sefihane seciyeleridir. Mesela bizden aldıkları seci milliyle bir adam onlarda der, eğer ben ölsem milletim sağ olsun. Çünkü milletimin içinde bir hayatı bakiyem var. İşte bu kelimeyi bizden almışlar ve terakkiyatlarında en metin esas da budur. Bizden hırsızlamışlar. Bu kelime ise dini haktan ve iman hakikatlarına çıkar. O bizim ehli imanın malıdır. <clears throat> Halbuki ecnebilerden içimize giren pis ve fena seci itibariyle bir hotgam alan bize diyor, ben susuzluktan ölsem yağmur hiçbir daha dünyaya gelmesin.
Eğer ben görmezsem bir saadeti, dünya istediği gibi bozulsun. İşte bu ahmakane kelime dinsizlikten çıkıyor, ahireti bilmemekten geliyor, hariçten içimize girmiştir diyor. Hem o ecnebilerin bizden aldıkları fikri milliyetle bir ferdi bir millet gibi kıymet alıyor. Çünkü bir adamın kıymeti himmeti nispetindedir. Kimin himmeti milleti ise o kimse tek başına küçük bir millettir. Bir adamın kıymeti himmeti nispetindedir. Kimin himmeti milleti ise o, tek, o kimse tek başına küçük bir millettir. Bazılarımızdaki dikkatsizlikten ve ecnebilerin zararlı seciyelerini almamızdan kuvvetli ve kutsi İslam milliyetimizle beraber herkes nefsi nefsi demekle ve milletin menfaatini düşünmemekle, menfaati şahsiyesini düşünmekle bin adam bir adam hükmüne sukut eder. Men kâne himmetu nefse feleyse minel insan li'enne medenin bittab. Yani kimin himmeti yalnız nefsi ise e, o insan değil. Çünkü insanın fıtratı, yaratılışı medenidir. Ebnai cinsini diğer insanlara mülahaza mecburdur. Hayatı içtimai ile hayat şahsiyesi devam edebilir. Mesela bir ekmeği yese kaç ellere muhtaç? Tohum eken, ekini biçen, harman yapan, yun yapan, pişiren, getiren, götüren bir ekmeği ise kaç ellere muhtaç ve ona mukabil o elleri manen öptüğünü ve giydiği libasta kaç fabrikayla alakadar olduğunu kıyas ediniz. Hayvan gibi bir posta yaşayamadığından, ebnai cinsiyle fıtraten alakadar olduğundan ve onlara manevi bir fiyat vermeye mecbur bulunduğundan fıtratı ile medeniyet perverdir. Menfaat-ı şahsiyetini hasır nazar eden insanlıktan çıkar, masum olmayan cani bir hayvan olur. Bir şey elinden gelmese, hakiki özrü olsa o müstesna. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum rabbil alemin. El Fatiha ve salavat. Kabbalallah.